Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Cuma günü yeni dizi geldi. Reytinglerde atak yapan Taşacak Bu Deniz var. Bakalım dizilerde durumlar ne seviyelerde. Ben Onun Annesiyim reytingleri görüldüğü gibi. Dizi 2.35 total 1.75 AB, ABC1'de ise 1.97 oran elde etmiş. Dizi açısından gerçekten çok kötü bir başlangıç olduğunu görüyoruz. Yani ilk bölüm itibariyle kötü başlangıçlar bazen düzelebiliyor. Bakalım ikinci bölüm itibariyle oranlarda bir artış gelecek mi? Kızılcık Şerbeti ise 5.93 reytinge totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 5.20 ve 6.48 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi geçen hafta bir şekilde oranlarını arttırmıştı ama bu hafta düşüşler yaşayarak tüm gruplarda zirveyi kaybetmiş. Dizi açısından iyi bir durum değil bu düşüşler ama yine de iyi oranlar elde etmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Arka Sokaklar ise 20. sezonunda direnmeye devam ediyor. Totalda 6.24, AB 3.20, ABC1'de ise 4.37 oran elde etmiş. Reytinglerinde büyük değişkenlikler olmadığını görüyoruz. Dizi izleyicisini bir şekilde toplamayı başardığını söyleyebiliriz. Taşacak Bu Deniz reytinglerde görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda zirveyi aldı. 8.94, 7.63 ve 9.69 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından çok iyi oranlar. Zaten bunun sinyallerini de veriyordu. Hep artışlarla geldi. Bakalım 10 bandı oranlar da diziden görür müyüz önümüzdeki günlerde? Gelin dizisi ise iyi başlangıcını devam ettiriyor. Totalde 2.58, ABC1'de ise 1.30 oran elde etmiş. Dizi geçtiğimiz sezon gibi 3 bandı oranlarına yakında ulaşacak gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.